Altın tarafında yukarı yönlü ivme gerçekleşti. Vatandaşlara da önerilerde bulunan ekonomi yorumcusu Semih Kundak, yine bir hafta sonuna giriyoruz ve yine altın yükselişle kapatıyor. Geçen haftalarda söylediğimiz gibi altın sağlam bir liman olduğunu bu haftada göstermiş oldu. Geçen haftalarda 3140 TL ile kapatan altın bu haftaya 3210 TL gibi bir rakamla girdi. Dolar ve euro stabil dururken her zaman insanlara söylediğimiz gibi altın yükselişe devam ediyor dedi.
Yine bir hafta sonuna giriyoruz ve yine altın yükselmeyle kapatıyor. Geçen haftalarda demiş olduğumuz gibi altın sağlam bir liman olduğunu bu haftada belli etmiş oldu. Geçen haftalarda 3140 TL'den kapatan çeyrek altın haftaya 3210 TL gibi bir rakamla girdi. Dolar ve Euro da tam aksi aynı şekilde stabil dururken her zaman insanlara demiş olduğumuz gibi altın fiyatlarında yükselme devam ediyor. Tabii geçen hafta onsa baktığımızda 2000 seviyelerini kırabilir diyorduk. 2000 seviyelerini kırdı, 2050'lere kadar geldi. Ufak bir geri çekilme yaptı, 2039'lara kadar düştü. Bu onsun çıkmasıyla beraber altın fiyatları her zaman için çıkmaya devam edecektir. Yükselmesi aslında insanların da işine gelen bir şeydir. Ev alacaklar, araba alacaklar, altını sağlam bir liman olduğu için altına yatırım yapıyor, bozduruyorlar ve çok rahat enflasyona karşı paralarını korumuş oluyorlar. Bu sebepten dolayı da altın almalarını her zaman için tavsiye ediyoruz. Şöyle bir bilgi verecek olursak dolar haftaya girdiğimizde 28.750-28.800 bandındaydı. Hala aynı yerini koruyor. Euro 31.250-31.350 bandındaydı. Hala yerini koruyor. Ama altın nereden baksan %3, %4 gibi bir yükselme kaydetti. Bununla beraber çeyrek altınımızın fiyatı 3200 TL çıkarken yarım altının fiyatı 6400, tam altının fiyatı 12.800 ve gramse dediğimiz en büyük altının fiyatı da 32.000 TL'ye çıkmış oldu. Bu fiyatlar ortalama 2024'ün birinci, ikinci ayında bekleniyordu ama dünyadaki gelişen sebeplerden dolayı fiyatlar daha hızlı yükseldi ki daha da hızlı yükselmesini bekliyoruz. Sene sonuyla itibariyle altın gramının 2000 TL göreceğini öngörüyoruz.